Evet, bugün bir Deryalı Fikirler'de bir tekrar yapacağız. Sizlerden gelen istek üzerine. Faruk beni mahvettin yayın öncesi. Burada Sibel Can'ın yeni şarkısını çala çala hepimiz pek bir etkilendik. Çok güzel şarkı. Şunu hafta içinde biraz mırıldansana bakayım. Çok güzel. Önümüzdeki hafta bunu söyle.
Adını dağlara yazdım yarim, bul camlara kazıdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem okudum hem anlattım.
Vay Faruk, çok çok güzel.
Çok
Faruk'cum çok da güzel söyledin. Sibel Can da çok güzel söylemiş. Çok güzel bir şarkı. Yorumuna sağlık Sibel'ciğimin. Vallahi çok okumuş mu bu albümde?
Bir şarkım okumuştum. Yok, 3-4 albüm önce.
Neydi o şarkı? Onu bilmiyorum.
Yar yar gidiyorum, canın senin sağ olsun. Öyle bir şey.
Hiçbir şeyini söylemez. Şimdi duyuyoruz. Yani ne kapalı kutusun sen böyle, bilmiyorum.
Yıllar sonra.
Çok kıymetlimiz bizim Faruk'cum. Yani hakikaten çok bir tane. Şimdi Ümran Hanım, Ümran Üstün, Haydi Stüdyo konuklarından geçen günde onu burada konuk etmiştik. Ay bir şal yaptı, pir yaptı yani Ümrancığım, ellerine sağlık. Biz adına gelin şalı dedik bunun. Hani tam beyazı mesela veya gelinlik biraz kırık beyazsa bu. Bu şeyli ipten, sakallı ipten örmüş. Hakikaten çok güzel bir şal, çok soran oldu. Onun için Sibel bugün bir kere daha tekrarlayacak. Umarım bize soranlar şu anda ekran başındadırlar. Şimdi Sibel, hemen anlatalım. Kaçın katları ne?
Şimdi 27 ilmek başlıyoruz buna ilk.
Heh.
Bir ters, bir düz sıra örüyoruz. Normal 5 numara şişle ya da neyle öreceklerse, mesela angora ile öreceklerse 5, 4, 5 numarayla yapabilirler.
Sibel bu Angora'dan da çok güzel olur.
Fakat ay Derya bence süper olur angora ile.
Biz bir tane Angora'dan kendimize yapalım.
Yapalım. Tamam yapalım. Hı hı.
Hakikaten çok şık olur. Hatta o şey var ya, böyle tavşanlı yünler falan oluyor.
Ha. Ay süper olur onunla.
Güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Şöyle bir çekelim bunu. Şöyle iyice bakın. Gerçekten hem de kolaymış yani, çok zor da değilmiş. Evet.
Şimdi bir ters örüyoruz bir sıra. Sonraki bir düz örüp ters sırayı şöyle büyük 7 numara şişe geçirdim. Çünkü Ümran Hanım bu sıranın gevşek gevşek alınması gerektiğini söyledi. Şunun için. Şimdi baştan 2 ilmeği normal düz örüyoruz.
Evet.
Takip eden 3 tane ilmeği birlikte alıp Bir tane aldım. Şimdi bunun içinden 7 tane ilmek çıkartacağım. Üstüne aldım. 2, 3, üstüne aldım 4, 5, 6, tamam.
Şu 7 ilmek çıkarmayı yavaş yap Sibel.
7. Yaptım. Şişten çıkartıyorum bunu. Bu bir ilmeği öne alıyorum ipimi, ters örüyorum.
Tamam.
Tekrar arkaya aldım. Şimdi sırada 7 tane ilmeği birlikte alacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeği aldım.
Sadece bu sıraya mahsus o 3 değil mi?
Yok, hep artırmaları da baştan 3 yapıyoruz.
Başlarda.
Evet, başta ve sonda.
Heh, tamam.
Şimdi 7 ilmeği aldım. Şimdi bir tane ilmeği çıkarttım. 1.
Dur Sibel, yakındasın, yavaş hareket et.
1. Üstüne doladım. 2 oldu. Tekrar içinden ilmek çıkarıyorum. 3. Üstüne doladım. 4. İçinden çıkarıyorum. 5. Üstüne doladım 6. İçinden çıkardım. 7.
Evet.
Çıkartıyorum şişten. Bir tane ters ördüm. Yine takip eden 7 ilmeği birlikte alıyorum. Bu ilk sırada 2 tane tam, 2 tane yarım gibi oluyor.
Evet.
2, 4, 6, 7. Şimdi sonda da 3 ilmek kalacak. Onu yapacağız. 1, üstüne doladım. 2, üstüne doladım, 4 oldu. 5, üstüne doladım 6 ve 7.
7 ilmekten 7 ilmek çıkarttık.
Evet. Şimdi bir tane ters ördüm. Bakın sonda gene 3 ilmek kaldı. Başta da 3 yapmıştık.
3'ü bir aldın.
Şimdi bundan gene 7 tane ilmek çıkartıyorum. 3, 4, 5, üstüne doladım 6, çıkardım 7. Şimdi bu son kalan 2 ilmeği de düz örüyorum. Başta ve sondaki 2 ilmeği düz örüyoruz.
Vallahi süper anlaşıldı Sibel.
Şimdi arkadan bütün ilmekleri, şimdi normal şişime geçtim. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Burada bir önemli olan, ben buraya biraz belki şey oldu ama yani hani emir kipi gibi oldu. Şimdi bir ters örüp düzde artır. Bir ters, bir düz, bir ters örüyoruz. Sonra haroşo, iki sıra ters örüyoruz. Bu ikinci ördüğümüz ters sırada gene kalın şişimize geçip veya da gevşek alıyoruz ilmeğimizi.
Hı hı. Şimdi bak bunu böyle gösteriyorum. Burada ekrandan fotoğraf çeken mi ararsın?
Hı hı.
Burada ekranı durdurup burada bunu yazan mı ararsın?
Evet.
Her türlü şey oluyor. Bunu böyle çekelim.
Bunu böyle fotoğrafını da çekeriz.
Bak. Evet.
Sonra düz de artıracağız. Şimdi o da Derya Hanım.
Şimdi bu hangi sırayı yapıyorsun? Arkada.
Şimdi bu arkaya geldim. Şimdi bir ters örüyorum.
Tamam bir
Bir ters, bir düz, bir ters öreceğim. Sonra iki sıra ters öreceğim. İkinci ters ördüğüm sırayı gevşek gevşek alacağım. Şu. Bakın şimdi.
Bak bir de şöyle burada gösterelim.
Hı hı.
Burada da çok güzel anlaşılıyor motif. Ya bunda da çok güzel oldu Sibel.
Evet, bence de çok güzel oldu.
Çok hoşmuş.
Şimdi burada da kenardan artırmayı göstereyim.
Göster.
Şimdi baştan yine 2 ilmeği normal düz örüyorum. Ördüm. Şimdi şu 3 ilmeği gene baştan, çünkü bu artırma sırası. 2 tane ters ördükten sonraki sıram bu. Gene içinden 7 tane ilmek çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5, üstüne aldım 6, 7. Şimdi şunu ters örüyorum gene arada.
Tamam.
Şimdi sağdan 3, soldakinden 3 ve şu arada ters ördüğümüz ilmek. Şimdi 7 ilmeği birlikte alıyorum. Hep şey oluyor Derya Hanım, sağda solda, ikincisi sıradaki ortada. Yani çapraz çapraz oluyor. Hani böyle sıra üst üste çıkmıyor örnek. Kayıyor, evet, evet kayıyor.
Kayıyor mu yani bir nevi? Çok güzelmiş. Ümran Hanım ne dedi sana şu şişi böyle düşündüğün için hani birini boğuldu?
3. Sibel Hanım var ya, bravo, bunu çok güzel akıl ettin dedi.
<laughs> Gerçekten çok iyi. Evet.
Bu şekilde
Bir kere daha tekrar ederiz yayının sonuna doğru Sibel'cim.
tabii ederiz, ederiz.